Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Taş Kağıt Makas'ta bu hafta bizleri neler bekliyor olacak? Özellikle en çok merak edilen konulardan birisi ise Marco karakteri oldu arkadaşlar. Marco karakterinin e, Taş Kağıt Makas'ta ömrü ne kadar olacak soruları sizlerden çokça gelmeye başladı. Biliyorsunuz Marco karakterinin hayat veren Uraz Kaygılaroğlu kısa süreliğine geldi Taş Kağıt Makas dizisine. Normalde daha erken veda etmesi gerekirken bir iki bölüm daha fazladan oynayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Marco karakteri. Sizler Marco karakteri hakkındaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Marco karakteri ve Taş Kağıt dizisi hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Taş Kağıt Makas videosunda görüşmek üzere. Sizler bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.